Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda size felsefenin tanımını anlatacağım. İlk videomuzda size birkaç tane bilgi vermiştim. Bunda da felsefenin tanımını anlatacağım. Evet arkadaşlar, direktmen bilgimize devam edelim. Arkadaşlar felsefenin tanımını anlatacağız. Yani felsefeyi duymuşuzdur ama ne anlama geldiğini bilmiyoruzdur. Hemen başlayalım. Felsefe nedir? Arkadaşlar felsefe ile ilgili hemen birkaç tane teorim var. Yani teorim dediğim yani bilgilerim. Bu onuncu sınıf okul kitabı, yani felsefenin tanımını anlatan bir kitap. Yani size de böyle bir tane kitap verecektir. Eğer onuncu sınıftaysanız verilecektir. Tamamdır. Arkadaşlar felsefenin anlamı deyince aklınıza neler geliyor? Felsefe, felsefe deyince aklınıza neler geliyor? Arkadaşlar felsefe birçok manaya gelir. Mesela kiminiz eleştirel der, kiminiz bilgisi, bilgi der, kiminiz örnek veriyorum soru sorma der. Çok karmaşıktır. Mesela bakın şuradaki kavramları hemen size açıklayayım. Ondan sonra felsefenin felsefeyle ilgili terim anlamını da söyleyeceğim. Ondan sonra dersimizi bitireceğim arkadaşlar. Bu biraz kısa bir ders olacak ama zaten felsefenin tanımı da öyle ayrıntılı değil. Arkadaşlar bilgi nesnenin özne, öznenin nesneye yönelmesiyle oluşan bir şeydir. Bakın burada diyor. Öznenin nesneye yönelmesiyle ortaya çıkan bir üründür. Yazdınız mı arkadaşlar? Yazdıysanız devam edelim. Arkadaşlar bilinç ise farkında olmaktır. Yani insanın kendisinin ve çevresinin farkında olmasıdır. Öz bilinç ise insanın kendinin farkında olmasıdır. Hikmet felsefenin dindeki karşılığıdır. Hakikat hakikaten yani gerçeklik manasındadır. Filozofsa insanın yani böyle felsefi düşüncelere bağlı kalan, soru soran kişiye demektir. Evet arkadaşlar hemen devam edelim. Arkadaşlar buradaki metini, oku, metini de okuyorum. Ondan sonra de, dersi bitiriyorum arkadaşlar. Bugünlük dersimiz biraz kısa olacak ama yani bence bu kadar yeterlidir. Arkadaşlar çünkü yani siz bana konu atmıyorsunuz. Ben de kendi kendime anlatıyorum. Siz bana konuları atın, ben de ona göre uzun yapayım. Anlaştık mı? Ve abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar her filozof kendi felsefi görüş, tutum ve bakış açısına göre bir felsefi tanım yapmıştır. Bir terim olarak felsefe pihila ve sofya kelimelerinin birleşiminden oluşur. Yani pihila sevgi, sofya bilgi, bilgelik yani bilgi. Yani hop birleşiyorlar, bilgelik sevgisi. Anladınız mı arkadaşlar? Devam edelim arkadaşlar. Bakın böyle bilgelik sevgisi, bilgiyi aramak, bilgiyi, bilgiyi istemek, peşinden koşmak, bilgiyi aramak gibi şeyler manaya geliyor. Peki bunu ilk kullanan kimdir? Pythagoras. Pythagoras. Yani burada yazıyor Pythagoras, yani Pythagoras. İlk matematikçi, Yunan, Yunanlı matematikçi ve filozof Pythagoras kullanmıştır. Evet arkadaşlar bence konuyu anlattım. Anlamadıysanız tekrar edelim. Bakın burada felsefenin tanımı ile ilgili küçük bir metin var. Hemen onu okuyalım. Felsefe her şeyden önce düşünceleri, kavramı ve dile açıklık getirmeyi aç açıklar. Felsefe yapmaya açık ve düşünce göstermektir. Felsefe hem akademik, akademik bir di disiplin hem de asli, asli bir hayat becerisidir. Evet arkadaşlar bu kısım pek önemli değildi. Ben sadece bir küçük bilgi olsun diye diyorum. Evet arkadaşlar bir şey kalmadı galiba. Şunları da hemen bir açıklayalım. Ondan sonra dersimiz bitsin.
Arkadaşlar burada felsefi soruların konuları ve soruları var. Hemen size söyleyeyim. Şunu unutmayın, felsefenin hiçbir sorusu kesin olarak cevap görmez. Hep sorulara bağlıdır. Arkadaşlar derin düşünmek karşısında düşünme üzerine düşünme ne demektir? Yani biz bir şey düşünüyoruz ama onun üstüne de bir düşünme yapıyoruz. Düşünme üzerine düşünme. Mana bu. Peki insan varlığına, hayata ve evrene dair sorular sormaktır. Yani insan nedir? Hayatın anlamı nedir? Arkadaşlar bilginin kaynağı ve sınırlarını araştırmak. Doğru bilgi olanaklı mıdır? Yani olabilir mi? Veya fikirlerin akıl süzgecinden geçirmek. Niye, neyi diye, neyi bilebiliriz? Yani ne, ne biliriz biz ya? Kavramların özünü ve anlamını ortaya çıkarmaktır. Hak nedir? Adalet nedir? Doğru bir nedir? Yani doğruluk nedir? Arkadaşlar şuradaki kavramları anlayın. Bunlarla ilgili birer soru da kendiniz oluşturun bence. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. Çok kısa bir ders oldu. Hemen şurada filozofun da bir tanımını yapalım ve bitirelim. Arkadaşlar filozof düşüncelerini tutarlılık içinde dile getiren ve bu düşüncelere dayalı felsefi sorular sorabilen kimsedir. Filozof hayatı, insanı, evreni sorgulayan, kendi düşünceleriyle kavrayan kişidir. Her dönem ele alınan konulara dair yeni sorular soran ve bu sorunları yeni bir bakış açısını getire, geliştirebilen bir, birisidir. Evet arkadaşlar, dersimiz buraya kadardı.